Evet, tekrar hepinize merhabalar arkadaşlar.
Videoyu durdurmuş muydun?
Yes sir. Şimdi devam ediyoruz. Umarım yeneriz.
Orospu oyun oynayayım mı?
Ha?
Orospu oyun oynayayım mı?
Aa, adam molotof atmış. Geldiler.
Orospu oyun oynayacağım.
Oğlum adam bana nereden vuruyor? Aga oralarda. Ha bak oradan beni vurdu. Oradaki. Yanında da.
Hayır!
Oğlum.
Oğlum ne oluyor lan? İyi benim bodrumda mı kalsın?
Aga sen mikrofonu PDB'den mi aldın lan?
Ne?
Yok bir şey.
Bak şuradan ben gönderdim sisimi. Tak bir tane şuradan.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Tak.
Tuşlarınıza basmayı unutmayın.
<laughs>
Adam bir vursam ölecek.
Bırak şimdi sana ne oluyor? Lan Arda arkalayacak bizi. Arda arkalayacak.
Oh shit. Oh shit. Ya. Komik.
Allah!
Olsun, anti teröristler olarak.
These fellas are gonna regret waking up this morning.
Zaten teröristler. Ne istiyorsun? Terörist. Değil mi? Teröristler terörist. Bu silahı ver, karşılığında onu bana ver.
Sen teröristsin.
Arkadaşlar görüyorsunuz ne diyor ya?
Ya shut your niggas up. Oh, la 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 la. Oy.
Oğlum adama vuruyor vuruyor.
Bak sen de
Neden ölmüyor ya? Ya ölmüyor. Benim eğim var, benim eğim yok. Bundan sonra bir Roblox'a girer miyim? Ulan ben kavisler çıkarttım ya.
ölsene.
Arkadaşlar görüyorsunuz anama söylüyor. Lütfen şunu bir kickler misiniz ya?
Dostum burası çocuk kalanı değil. Kalanı değil evet.
O elindeki silahı bana mı?
Türkçe mi? Şuraya bir eğilir misin? Şuraya bir eğilir misin? Şuraya bir eğilir misin? Ha oraya. Eğil. Tamam.
Atladı adam.
Yukarıdan atladı.
Ya abi canı 10 falan tek yiyecek. Osursan ölecek ya. Orada orada. Osursan ölecek. Helal.
Birisini öldürdüm. Aa!
Ne?
Ama buradan bir şey düştü.
Senin gibi kaşığın ben ama.
Bir şey düştü.
Move it, move it.
Kaşık düştü.
Oynasana.
La dur dükkandayım.
Bla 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 bla. Ya ne vuruyorsun be?
Flashbang.
Sen de o ya. Hayır.
<laughs> Bir de vuruyor. <laughs> Aimbot. Aimbot.
Kim kurmuş bombayı?
Adam bomba kurdu ya. Oğlum adama vuruyorum vuruyorum ölmüyor ya.
Helal, helal.
Helal.
Yes.
Çöz bombayı. Çöz bombayı. Çöz bombayı.
Defusing the bomb.
Bomba. Bomb. Bomb. Bo. Ba. Be, black as.
Hey yo bro chill. Allahu Akbar.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere yanımızda femboy neler yapıyor.
Ah, we're getting stuck right into them.
Ya oğlum. Sen benim mesleğimi nereden biliyorsun şimdi?
Seni biliyorum.
Move it, son.
Eğer iyi oynamazsan sana bir yıldız vereceğim.
Throwing fire.
Ben
İtaatsizlik ettin.
aldım.
AK
Aldım.
Easy peasy lemon
AK var burada.
Sana 4,5 puan vereceğim.
squeezy.
İstersen
5'e tamamlayalım onu ya.
eğer bu turda kazanmama yardım edersen sana 5 vereceğim.
Nerede?
Senden sana 5 vereceğim.
Go, go, go.
Tamam.
Smoke.
Oğlum bunun 12 ya gördüğünüz üzere
Throwing fire. Deploying flashbang.
Ya abi gelmiş Mekon'la ya.
adam Mac 10'la bizi saldırıyor ya. Yahu maçtan ayrıldı adam. Adam maçtan ayrıldı. Adam maçtan osura osura ayrıldı.
Yok be my nigga.
Evet. Yes sir arkadaşlar. Şimdi ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Evet.
Ne oluyor lan?
Bir tur daha oynayacağız. Ben maç başlayınca geri başlatacağım.
Ve kaça kadar varsın bugün?
Nasıl durduruyoruz lan? Neyse. Ben bu birleştiririm arkadaşlar. Ben bunları birleştiririm. Sonra birleştirdikten sonra izlersiniz. Hadi.